Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi. Arkadaşlar bu arada ama karakterler daha benim gördüğüme göre gelmedi. Berat, Berat, Berat. Tamam, emojilere bak. Hop. Aa, o da beni aldı. Berat. Arkadaşlar bakın, şu maçı kazanamayacak mıyız? Evet, ben haklıyım. Her zaman gibi haklıyım da o yüzden ben diyorum. Arkadaşlar, kazanamadık. Başaramadık. Neyi başaramadık? Videoya devam işte arkadaşlar, hiçbir şey olmadı. Gol de atamadık. Hop hop hop. Bir. Roket yağmuru yaptım lan. Roket yağmuru. Şuradan bir geç. Buradan bir daha geç. Sen şuradan bir daha geç. Sen öldün ama. Hadi be. Bakayım aldık lan. Oo. Sarı. Sarı kanarya. Kanloy. Bizim Tara orada hepsini alabilirdi. Sadece birazcık geride kaldık yaptık. Düm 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 düm. Oha. Gol çak, gol çak, fantezi yapmaya çalışma. Senin golünün tüküreyim lan. Lan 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 abi ya, böyle bir oyun var mı arkadaşlar? Delirtecek beni. Uf, delireceğim ya arkadaşlar. Burada bir tane kutumuz var. Savaş kutusu.
Burada da cüzdan giriyoruz. 1500 var arkadaşlar. Bunu 2000 yapıp açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bunlar var. 2000 yapıp açmak istiyorum. Hatta sizin için açacağım. 2700 kupaya gireyim, açayım. Arkadaşlar diğer hesaplarım 2300, ay 2300 lira, 13.000 kupalık falan. Onları kullanmıyorum. Yok, bize gelmiş. Tamam. Yine de aynı şey. Crow'u gördüğümde Crow çıkar diyorum ama Brr. Oluyor. <laughs> Arkadaşlar montajda yapmak istiyorsanız bu 10.000 like gelmesini istiyorum. Hadi biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like yaparsanız çok mutlu edersiniz beni. Yapalım. Ha. Şükür bir iki gol attık. Tekrar tekrar tekrar. Hadi Crow sen gel. Ağzına ya. Bak Crow'u gördüm, neşelendim. Crow beni sattı. O iki buldu. Arkadaşlar kaçtır videoda <laughs> video çekmeden önce iki tane El Primo gelmişti. Korktuk. Hadi o gol sende, o gol sende. TR isim koyma. <laughs> Lan bir tane roket atabilir. Hadi be, tekrar bir. Artı 16. Ya son 4 kupa. Ağlayacağım. Ağlayacağım. Hop.
Hop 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 hop. Abi sakin olun ya. Rastgele attım bakın arkadaşlar. Sadece ultiye bağlı baktım. Rastgele attım. Ekrana hiç bakmadım. Bir kere şöyle deneyeyim mi? Şöyle bir 8 parmak. Yok 6 dedi deneyeceğim 6. Yok 8 daha kolay. 3 parmak. Yok. 4 parmak aynı şeyde. 4 parmak aynı şeyde. Şu parmakla şöyle falan yaparım. Tamam güzel. İyi. Boş ver. Ben iki parmağı diyorum. Yok 4 parmak. Hadi be. Tamam bize iki tane atıcı varmış. Bok yedik. Tamam ben de kendimi atıcı sanıyorum. <laughs> Ateş ediyorum. Hop, hop. Hadi bakayım. Hadi. Aa biz kutu açacaktık. Unuttuk. Unuttuk. Neyse arkadaşlar. Birazdan açarız. Ya arkadaşlar şimdi iki tane Nita geldi. Bu ne? <laughs> Şansa bak ya. İki tane Nita geldi şimdi. Hop şöyle bir tane. Abi yanlış yere geldim. Çok çok yanlış. En çok canı olan kim? Ben daha sıramaz bile değil. Karşı düşmanların canlarına bak, bizim arkadaşların canlarına bak, benimkine bak. Be. <laughs> Ha vurmuş mu? <laughs> İkisi de ultisini kullanmış. Biz şu an 5 kişiyiz. <laughs> Aa, 3'e düştük. 2 ayımız gitti. <laughs> Çok komik geçiyor. Ben Nita'dan daha hızlıyım. Oha. <laughs> Bro ağzını yamulttu. Arkadaşlar. Brock ağzını yamulttu.
Hop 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 Rosa, ayıp diye bir şey var. Daha yeni doğdum oyunda. Hem kalkanım var, bir de ultisini kullanıyorsun. Ama ayıp diye bir şey var yani. Arkadaşlar hadi açalım. Bu şanlık abone olanlara. Olmamışlar demek ki sonra olurlar. <laughs> Oh, şu kostümlere bakın, kostümlere. Ah, çok korkuyorum. Hadi bir altı. Evet arkadaşlar, şu anlık abone olanlara gelsin bu. Arkadaşlar yavaş açacağım. 13, Poco 25, Colt 30, Rico. Ay bu muydu ya? Ay Jackie nereden ya? Arkadaşlar videomuz böyle. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.